Türkiye maalesef Cumhurbaşkanı dediği gibi hukuk değil, hukuk düzeni var Türkiye'de. Hukukun olmadığını herkes biliyor, kendisi de biliyor. Bu adaylık tartışması bizim açımızdan hukukçuların yürüttüğü, sivil toplum yürüttüğü tartışma. Herkes gerçekleri biliyor ancak biz bu konuda, adaylık konusunda bizim için en iyi aday Recep Tayyip Erdoğan'dır diyoruz. Umarım sandıkla onu göndereceğiz, ona inanıyoruz. Tabii Altılı Masa'nın aslında aday tartışması yok. Altılı Masa ilk kurulduğu gün bir program açıklamıştı. O program harfiyle işliyor. Ya işte 26 Ocak'ta 30 Ocak'ta açıklayacağımız bir önemli bir toplantı olacak. Ardından da adayımızı netleştireceğiz. Türkiye'nin gerçekleri ortada. Tayyip Erdoğan'a karşı en güçlü adayın desteklenmesi gerekiyor. Eğer Türkiye'de bu iktidarın yaratmış olduğu, özellikle 2018'den bu yana tek adam sistemi yaratmış olduğu hem ekonomi, hem ahlak, hem siyasi yozlaşmadan kurtulabilmek için mevcut Cumhur İttifakı'nın adayının karşısındaki en güçlü aday Millet İttifakı'nın adayı olacak. Dolayısıyla herkesin de Millet İttifakı'nın adayını desteklemesi gerekiyor. Demokrasiyi kim savunuyorsa, kim insan haklarını savunuyorsa, kim Türkiye'de bu rüşvet çarkının, şatafatın, israfın bitmesini istiyorsa herkesin Millet İttifakı'nın adayını desteklemesi gerektiğini düşünüyoruz. Umarım Türkiye bu sağduyuyla davranır. 2019 seçimlerinde İstanbul'un alınması hayal bile edilemiyordu. Ankara'nın alınması hayal bile edilemiyordu. Adana, Mersin'in alınması hayal bile edilemiyordu. Bu kurulan ittifak sayesinde, demokrasi ittifakı sayesinde bu belediyeler alındı ve çok da güzel yönetiliyor. 25 yıllık bir kirli Ankara düzeninden kurtuldu Türkiye. Melih Gökçek düzeninden kurtuldu. İstanbul'daki İstanbul'u adeta yok eden o rant düzeninden kurtuldu İstanbul. O nedenle Türkiye'nin de bu düzenden kurtulabilmesi için mutlaka Millet İttifakı'nın adayını desteklenmesi gerekiyor. Ben Türkiye'nin de bunu yapacağına inanıyorum. Bir demokrasi ittifakının tekrar sandıkta kurulacağına hiç kuşku duymuyorum. Devlet devlet olmaktan çıkmış, devletin çivisi çıkmış. Bir tarafta Cumhurbaşkanı'nın oğlunu valiler karşılıyor. Cumhurbaşkanı'nın oğlu adeta paralel Milli Eğitim Bakanlığı gibi geziyor. Maalesef yargı bağımsız değil, hukuk yok. Devletin çivisi çıkmış durumda. Bir eski başbakanın oğlu göbeğini gere gere valiyle jandarma komutanına tesbih sallıyor. Türkiye'nin gelmiş olduğu halin fotoğrafıdır. Maalesef devlet diye bir şey kalmadı. Devleti ayakta tutan kurumlarıdır. Maalesef kurumlar da bu iktidar döneminde yıpratıldı ve içi boşaltıldı. Bir Türkiye resmidir o.